Dur şimdi bak bir konuşsana. Böyle bayağı uzun uzun. Boş boş.
Merhabalar efendim, merhabalar, merhabalar. Bugün sizlere bu oyununda Sedat da gelsin. Nasıl edeceğim lan, oyundan çıkmam gerekiyor.
Sedat gelsin. Botu gördün mü? Botu gördün mü?
Evet, Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Merhabalar. Bugün sizlere bu oyununda nasıl bir tutorial tamamlarsınız onu öğreteceğim. Ne bakıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, ilk hareketimize başlıyoruz bakın. Yani sizin gibi eziklere ya, empati kurabilmek için burada ben her şeyimi çıkartıyorum tabii. Değilse ben gerek yok. Şimdi ilk hareketimiz şu. Bunu yapacaksınız. Bunu yapmazsanız bir bok olamazsınız. Anladım. Ben şimdi hemen anlatıyorum. Bir dakika arkadaşlar, <laughs> devrildim. Canım acıdı.
<laughs>
Tamam. Şimdi bakın. Bak kardeşim. Duvara yapıştın ya böyle bak. Hatta ben heel tilt'imi de açıyorum şimdi. Sırf sizin için bak. Açtım ya. Bakabildiğiniz kadar yukarı bakıyorsunuz bak. Baktınız ya. Kamerayı sağa veya sola istediğiniz yöne çevirebilirsiniz. Ben sağa çevireceğim. Sağa çevirirken böyle iki kere space basıyorsunuz. Bakın çok basit. Yapamayanı anası sevsin. Gördünüz mü? Hemen attım ben çıktım bak. Çok basit. Oo, geldi bu da ya. Hemen arkadaşlar burada o hareketten iki tane yapmanız gerekiyor. Ama ne gerek var? Ben bunu tek şeyle de yapabiliyorum. Yani siz kötüyseniz ben ne yapabilirim? Neyse arkadaşlar. Burada çok basit bir hareketimiz var. Yapamadım. Bak gördünüz mü? Hemen çıktım. Şimdi burada pardon arkadaşlar. Ben şaka yapıyorum. Şimdi burada şöyle yapacaksınız bakın. Anladınız mı?
Ne diyorsun la? Hıyar.
Sedat Duran.
La bu nasıl sınıf spawn?
Arkadaşlar bu konuşan arkadaşımız zihinsel engelleri ol. Şimdi bakın çok basit. Super long jump'ı biliyorsunuz şu hareket. Biliyor musun kardeşim? Şimdi bunu yaptınız ya. Normal varlan vallan ananın on attıktan sonra arkanızını bir daha yapıyorsunuz böyle. Anladınız mı arkadaşlar? He. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi bu eşek Morayten Morayten de bir gösterse size first person'dan ama göstermiyor ki eşek. Göster lan. Göster. Neyse.
Aferin kardeşim. Şimdi bura çok basit. Buraya geçmenin şöyle türlü türlü yöntemleri var. Ben ilkini size gösteriyorum hemen. Bir dakika arkadaşlar, gösteremedim. Gösteremiyorum. Boş verin arkadaşlar, ben izleyeyim. Siz değilsiniz ama. Neyse arkadaşlar. Şimdi normal super long jump attınız. Bak anan bak. Wall climb atıyorsunuz buradan, tamam mı? Nasıl yapıyorduk lan? Attın attın. Sonra var vallan at var ana atıyorsun arkadaşlar. <laughs> Hemen Morayt'ın isimli bu arkadaşımıza göstersin. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi bu ısırsan bak şimdi arkadaşlar. Bura çok basit. Şöyle yaptınız. Wall boost attınız. Ama ondan önce şu hareketi bilmeniz gerekiyor. Bak şu hareket var ya, bak super long jump. Bak şu hareket arkadaşlar. Bakın. Bakın şimdi. Bunu yapmak için duvara böyle arkanızı verip normal super long jump atıyorsunuz. Ama W'ye basmadan böyle yukarı doğru ekstra yükseklik kazanmak istiyorsanız böyle yapmanız gerekiyor. Ama karşı duvardan karşı yere geçeceksiniz mesela. Şurada göstereyim. Olmadı arkadaşlar. Gördünüz mü? Hemen uçuyorum. Bu kadar. Şimdi öncelikle buraya geliyorsunuz. Gel lan buraya. Şimdi super long jump attınız. Wall, ana, wall boost attınız. Bu hareketi yapıyorsunuz. Sonra bir daha atıyorsunuz. Bir daha hareketi yapıyorsunuz. Sonra wall run atıyorsunuz böyle. Gene bu hareket. Gene wall run atıyorsunuz. Gene bu hareket. Anladın mı? Bir de kafa sallıyor. Pardon arkadaşlar. Anladın mı evladım? Ya adam ol. Yap o zaman şimdi. Hile. Hile ya. Sen benim eğitimimi, benim eğitim şeyimi kötü mü karşılıyorsun? Puh sana. Ama yine de göstereceğim arkadaşlarınız için.
Oğlum ben geri zekalıyım. Niye üçüncü yap- Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Şimdi Mor Haytan isimli bu arkadaşım yanıma gelsin. Ben size şimdi temel hareketleri öğreteceğim. Temel hareketler için birkaç tane eşyaya ihtiyacımız var. Tamam arkadaşlar, ilk temel hareketimiz. İlk temel hareketimiz arkadaşlar bu. Ana uçma hareketi. Bu hareketi yapamıyorsanız eziksiniz. Yani ayıp yani. Neyse kardeş, kapat şu kamerayı hadi ya, Allah Allah, çektik video bitti. Troll video.